Bahar anneciğim çok tatlış bir kediymiş bu. Gel pis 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 pis. Ay anneciğim bir dakika, onun yanağında bir şey mi var? Onun rengi mi öyle? Ne olmuş onun ağzına? Gel bakalım pisi pisi.
Pisi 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 pisi.
Ay kaçıyor annem. Gitti.
Ebrala, ben orada bir annesi ve civcivi gördüm.
Efendim? Civciv mi gördün?
10 tane falan.
Kızlar bakalım mı? Hadi gidip bakalım çocuklar. Hadi anneciğim hadi. Zeynep ne tarafta gördün?
En son
Ama bir ses geliyor. Civciv sesi geliyor. Çocuklar duyuyor musunuz? Ne taraftan geliyor? Dikkatli bir şekilde dinleyelim.
taraftan.
Her yere bakalım. Yoksa şu arabanın altında mı? Eğilip bakın bakalım. Ay orada yok.
Yok.
Burada civcivlerin saklanabileceği çok fazla alan var çocuklar.
Ebrala.
Her yere bakmamız lazım.
Aa, Ebrala bak orada birileri var.
Evet o tarafa gidelim. Hadi gelin bakayım.
Evet gelin Eymen. Ördek yavruları da var.
Orada mı? Ay hepsine bakalım ama yerler çok çamur. Bahar anneciğim dikkat et.
Tamam.
Gel elimden tut. Banu Alya'nın da elinden tut. Bak orada hep çamurlar var anneciğim. Nerede civciv varmış burada? 10 tane civciv varmış Bahar. Hadi hemen gidip bulalım o civcivleri. Ses geliyor. Duyuyor musun Zeynep sesi?
Aa, galiba arabanın altındalar.
Hemen gidip bakalım şu kamyonun altında mı acaba? Dikkat edin, yerde su var.
Diğer tarafta.
Ayakkabılarınız mahvolur. Şuradan gidelim bak şurası kuru. Nerede acaba? Cik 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 cik.
Yok.
Ay burada da yok ya. Eymen nerede bu civcivler? Hadi her yer arayıp bulmamız lazım.
Gelin bu taraftan gidelim.
Kevser nerede bu civcivler? Hadi.
Ben şu taraftan civciv sesi duydum.
Ay şurada da ördekler var. Su içiyor. Ay bir şey mi yiyor onlar? Ay kesin bir şey buldu.
Ses geliyor.
Nereden geliyor bu civciv sesi?
Ses geliyor. Şu taraftan.
Hadi her yeri arayalım çocuklar. Hemen bulalım.
Ördek yavruları da var.
Bana bakın Bahar, Banu Alya, Zeynep. O civcivleri gördüğünüz zaman elinize almıyorsunuz. Çünkü annesi ona zarar vereceğimizi düşünüp elimizi ısırabilir.
Köpek de var.
Evet. İlk önce civcivleri bulalım. Çok merak ediyorum.
Anne köpek var.
Acaba nerede bu civcivler?
Civcivler nerede?
Nerede bu civcivler ya? Sesleri geliyor. Şu arabanın altında mı yoksa?
Olabilir.
Koşun koşun. Ay ses geliyor. Nerede?
Orada değil. Orada da değil.
Of orada da yok.
Ebru arkamızdan
Ay ay köpek sesi geliyor.
ses geliyor.
Şu tarafta mı?
Bakalım.
Şurada.
Buradalar.
Ay Eymen bir dakika, yavaş gidin, yavaş gidin. Orada ne o öyle ya? Konteyner gibi bir şey var. Onun içine mi saklandı yoksa bu civcivler?
Yok yok, onlar onun içine giremiyorlar. Daha yeni doğdular ya Ebru, daha yürümeyi bilmiyorlar.
Belki de girdiler. Hayır, anneleri yanında olduğu zaman gidebilirler. Ay belki de oradalar ya.
Ay her yerde çamur ya.
Dikkat edin ya, köpek falan vardır belki içinde çocuklar. Yok mu burada da?
Burada ya.
Orada bir sürü tavuk var, yoksa orada mı çocuklar? Ama ses çok azaldı. Bu tarafta değil. Diğer tarafa doğru gidelim hadi.
Ebru bak bu taraftan ses geliyor.
Evet bu tarafta ses yükseldi. Çocuklar sesler çok yükseldi. Hadi hemen bulalım. Kesin şurada.
Odunlukta olabilirler kömürlük.
Evet evet kesin orada. Baksana orada hem tavuklar var.
Ses burada çok yükseliyor. Şu aralara falan saklanmış olabilir mi? Her yeri arayalım. Nerede bu küçük civcivler ya? Cik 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 cik.
Anne ses azaldı.
Yok mu? Evet, ses çok azaldı. Herhalde çocuklar burada da değil ya. Gelin buradan da çıkalım.
Ebru
Ha, bir dakika. Sakin olun. Ses yükseliyor.
Ses geliyor.
Herkes baksın sağına soluna. Ha, bir dakika.
Aa, burada.
Ay, civcivleri bulduk sonunda.
Aa, buradalar.
Ay, çok tatlış bunlar.
Anne, anneleri neredeler?
Ellemeyin, ellemeyin. Bilmiyorum, 1, 2, 3 tanesi sarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tanesi de siyah.
Seveceğim. Anne,
Anneciğim elinizi sürmeyin. Onlar yeni doğmuşa zarar vermeyelim, tamam mı? Bir şey falan olur.
yeni mi doğmuşlar?
Baksana daha şu yürüyemiyor.
Anne.
Aselmira gibi minik minik bunlar.
Evet. Şu mu?
Evet, baksana zor yürüyor.
Anne, onu hiç ellemeyelim hatta.
Evet.
Anne, anne.
Aslında bunu keşke bir şeyle üstünü mü örtsek çocuklar? Üşürse bunlar hasta olur ya.
Anne. Ellesek bir şey yapmazlar değil mi? Ben az önce elledim.
Ama çok fazla dokunmayın aşkım. Küçük ya.
Evet.
Ay çok güzeller. Ben şöyle yapacağım o zaman. Bir tanesini ben elime alacağım ama zarar vermeden siz ellemeyin, tamam mı?
Tamam anne. Tamam anne.
Şunu alalım mı? Çok tatlı şu. Ay çok güzel.
Gidelim olur. Anne.
Baksanıza. Herkes ellesin bir kere ama zarar vermesin. Hadi bakayım çocuklar.
Hayır, elimi ısıracak sandım.
Elini ısıracak. Elinizi ısırmaz anneciğim. Çok tatlı. Bak şimdi bir tane de sarı olandan alacağım.
Anne, onu da benim elime ver.
Gel bakalım miniş. Ama anneciğim düşürüverirsen yazık ya. Çok güzel değil mi?
Tatlı.
Bahar, Banu Alya. Alsak mı biz bundan bir tane?
Gagaları çok tatlı. Evet anne, alalım.
Evet.
Besleyebilir miyiz ki?
Bence köye alalım.
Ay, çok tatlı ama üşür mü ki böyle elimde? Çocuklar çok güzel değil mi?
Bence üstünü kapatalım.
Annesi
Kapatalım mı? Bence de kapatalım. Üstünü neyle kapatacağız biz bu civcivlerin ya?
Battaniye de. Anne.
Battaniye getirsek. Orada battaniye var mı? Hadi bir bakalım. Eğer battaniye varsa üstünü kapatalım.
Tatlı şunu da örtelim mi?
Bunu örtelim mi? Nefes alabilir mi biz bunu örtersek çocuklar?
Hayır.
Alamaz değil mi?
Hayır, alamaz. Aa!
Of, bir şey bulmamız lazım.
O çok büyük.
Evet, o da çok büyük gerçekten.
Anne.
Of ne biçim. Ay köpek avlıyor. Dikkat edin. O ne anneciğim?
Ya bu koltuğa kırılır.
Ama anneciğim ondan da üşür. Neyse şöyle yapalım. Annesini bulalım. Bu civcivleri annesinin yanına bırakalım. Böylelikle annesi bu civcivleri ısıtmış olur.
Evet.
Hadi annesi nerede? Onu arayalım bir an önce.
Tamam.
Nerede acaba annesi? Hadi arayalım her yeri. Bu civcivlerin annesi nerede ya?
Anne bu taraflarda olabilir mi?
Anneciğim Banu Ali orada köpek var. Gel kaç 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 kaç.
Ördek yavruları var.
Arkadaşlar bugün bütün hayvanların yavrularını görüyoruz. Şimdi ördek yavruları varmış, onların yanına gidiyoruz. Dikkat edin bakın köpeğin zinciri var mı? Var, tamam. Ay koşuyor. Dikkat edin.
O öldü.
Hadi yürüyün.
O korsan.
Hani nerede bu ördek yavruları?
Korsan.
Kevser nerede bu ördek yavruları?
Burada.
Nerede?
Ay bunlar da, ay kaçıyor bunlar. Çocuklar kaçtı bu ördekler ya. Nereye kaçıyor bunlar? Hayır öyle yap. Banu Alya. Hayvanlar öyle korkutulur mu? Hayvanlar öyle yapılmaz anneciğim. Sevilir hayvanlar. O zaman hadi bakayım teker teker arkadaşlarımıza bir bay bay yapalım mı?
Ebru. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izlemeyi sakın unutmayın.
Like atmayı.
Sizi çok seviyoruz.